Asiye? Asiye ne oldu, iyi misin?
Ya bir böyle başımın önünde böyle bir düşecek gibi oldum sanki.
Tamam tamam, zorlama kendini. Revire götüreyim seni.
Yok yok gerek yok, ben azıcık başım döndü, geçer şimdi, İyiyim.
Asiye hiç öyle gözükmüyorsun. Gel benimle lütfen hadi. Hadi.
Tansiyonu ani düştüğü için başın dönmüş Asiyeciğim. Bunun yanında da kan şekerin düşmüş maalesef. Meyve suyu sana iyi gelecek, merak etme.
Teşekkür ederim.
Ciddi bir şey yok değil mi şu an?
Yok yok, acil bir durum yok. Belli ki sabah erkenden hızlı bir şekilde çıkmış, kahvaltıyı atlamış. Dün gece de pek bir şey yememiş öyle diyor. Sanırım ondan oldu. Sağlığına çok dikkat etmen gerekiyor Asiyeciğim. Yoksa hastalanacaksın. Beslenmene çok dikkat et.
Anladım. Dikkat edeceğim.
Acil bir durum olursa mutlaka bir hastaneye başvur. Serumla vitamin takviyesi yapsınlar. Çok geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, elinize sağlık. Sen niye bir şey yemedin ki? Stres mi yaptın, ne yaptın?
Yok. Ondan değil de.
Asiye, ben de babamın yanına gelmeden önce çok zor günler geçirdim. Yani evde hep yiyecek bir şeyimiz olmazdı bizim. Yani cebimde harçlığım olmadığı için de kantinden de bir şey alamazdım. İşte aç kalınca benim de senin gibi başım dönerdi, sendelerdim. O yüzden seni çok iyi anlıyorum. Ama bu asla utanılacak bir şey değil. Asla utanılacak bir şey değil.
Bu ara ne Ömer çalışıyor ne ben. Yani iş bulamadık da böyle aksilikler falan oldu. O yüzden doğru düzgün bir şeyler yiyemedim bu ara. Bir de hep yemeklerimi Emel'e veriyorum. O aç kalmasın, karnı doysun diye. O yüzden oldu herhalde.
Ben olsam ben de aynısını yapardım herhalde.
Kaan, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Bunları Ömer bilmese olur mu? Yani bayılmak üzere olduğumu falan. Şimdi boşu boşuna onu da endişelendirip canını sıkmak istemiyorum da.
Sen nasıl istersen, tamam.
Sağ ol.
Kalkalım mı? Gel, dikkat et. Zorlama yine kendini. Al bakalım.
Daha iyi misin? Başın falan dönmüyor değil mi artık?
İyiyim ya, meyve suyu falan iyi geldi herhalde.
Ya aslında tost falan yesen daha iyi gelecek de. Ya ben kendime tost, sandviç falan bir şeyler alacağım. İstiyorsan sana da alayım.
Ya yok, Aybüke sandviç getirmişti. Beraber yerim falan diyordu. Onunla yerim ben.
İyi tamam, sen bilirsin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Ne yapıyorsun arkamda ya?
Vallahi ne yapayım kanki? Senin kalbinin sesini dinliyorum. Şu anda aynen böyle atıyor değil mi? Güm güm, güm güm, güm güm.
Ne diyorsun Tolga? Ha? Ne diyorsun?
E tabi sen şimdi anlamazdan gelirsin. Ama ben anlarım. Mesela bir süredir Asiye'yi ne zaman görsen nasıl yamulduğunu gayet iyi anlıyorum.
Oğlum benimle saçma sapan şeyler konuşma, yok öyle bir şey.
E tabi canım. Zaten sen yok diyorsan yoktur. Ama senin sanki vermek istediğin mesaj bu değil ha. Tolga, biz ikimiz, iki kardeş, aynı kıza aşık olamayız gibi bir şey sanki. Hani şu kendine bile bir türlü itiraf edemediğin mesaj. Bence de haklısın. İşin zor. Ama imkansız değil. Sonuçta bu Doruk senin öyle çok da yenemeyeceğin bir eleman değil. Sadece biraz vaktini alır ha.
Hadi kardeşim. Ben seninle daha fazla konuşmayacağım. Haydi Tolga, haydi.
Tamam. Sen benimle konuşmak istemiyorsan ben de seninle konuşmam. Ha bu arada seviyorsan git konuş be bence. Bu işi daha fazla uzatma. Uzadı. Hadi eyvallah.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.